Odaklı, altyapıların geliştirilmesi odaklı, yani kısaca Kıbrıs'ın inşa ve ihyası temelli görüşmelerimiz olacak. Onun için de Sayın Ulaştırma Bakanımız beraber heyetimizdeler. Bundan sonra çok daha sık görüyor olacaksınız inşallah. Kıbrıs'ta da hem heyetini, aynı şekilde AK Parti Genel Başkan Yardımcımız buradalar. Yine şehir mimarisi alanında uzman olan Başkan Yardımcımız, İletişim Başkanımız Fahrettin Bey burada ve yine belediyeler olarak, şehirler olarak birlikte çok daha güçlü çalışılması gerektiği, altyapının geliştirilmesi çerçevesinde de iki belediyeler birliği tarafından hem Türkiye Belediyeler Birliği hem de Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Belediyeler Birliği'nin karşılıklı çalışabilmelerine ilişkin ciddi projeler var. O çerçevede Sayın Başkan ve aynı zamanda da Antep Belediye Başkanımız, önceki bakanımız beraberiz ve Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanımız Ali Taha Bey buradalar. Artık bu dönemde yoğun bir dijital dönüşüm faaliyetini de Türkiye'de olduğu gibi Kuzey Kıbrıs'ta da vatandaşlara yansısın istiyoruz. Çünkü bu özellikle salgın dönemindeki kamu hizmetlerinin aynı zamanda da özel sektöründe işlerini çok daha rahat yürütebilmeleri açısından kritik olduğunu biz gördük. Bu tecrübeyi hükümetin talebi doğrultusunda da yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'yle de paylaşalım istedik. Biz heyetimizle birlikte sizi de hem yeni seçilmenizden dolayı tebrik etmek üzere buradayız. Hem de hem Cumhurbaşkanımızın, hem Meclis Başkanımızın, meclisimizin hem de bütün Türk milletinin selamlarını, muhabbetlerini, sevgilerini de iletmek üzere buradayız. Biz her zaman ifade ediyoruz, birlik ve beraberlik, dayanışma içerisinde olduğumuz zaman önümüzde duracak hiç kimse yoktur. Bugün Cumhurbaşkanımız da sabah ifade ettiler böyle çılgın Türkler diye. Dolayısıyla meclislerimizin, iradelerin, milletin iradesinin bir arada olduğu yapının birlik beraberlik içerisinde olması çılgın Türklerin işini daha da kolaylaştıracaktır. Özellikle yapmak istediklerimizle ilgili yapısal dönüşümler çok önemli. Bu yapısal dönüşümlerin gerçekleşeceği yer de burası. Yani biz sizden özellikle bu beklentimizi bir kez daha ifade etmek üzere yine buradayız. Yani bu beklentimiz Türkiye adına bir beklenti asla değildir. Yani bu yapısal dönüşümün yapılması veya yapılmamasının Türkiye'ye herhangi bir etkisi, katkısı, zararı olmaz. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşına, iş dünyasına, çalışanına katkısı, etkisi olmazsa da zararı büyük olur. Bunu görüyoruz zaten uygulamalarda da. Onun için biz hani bunu bir kez daha sizinle paylaşmak istedim. Tekrar hayırlı olsun yeni görevinizde ben başarılar diliyorum. İnşallah Kıbrıs görüşmelerinde de meclisin göstereceği irade Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Tatar'ın ve Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile göstereceği dayanışmayı, birlik ve beraberliğini çok daha güçlü kılacaktır. Bu anlamda da yine meclisin sesinin daha böyle güçlü, daha dinamik, net bir şekilde çıkıyor olması bizi de mutlu edecektir. Bunu da özellikle paylaşmak istedim. Tekrar teşekkür ediyorum misafirperverliğinizden dolayı. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sayın Oktay, hoş geldiniz. Öncelikle sizleri ve heyetinizi aramızda görmekten büyük bir mutluluk duymaktayım. Meclis Başkanı görevine seçilme münasebetiyle göndermiş olduğunuz tebrik mesajına ve başarı dileklerinize ayrıca teşekkür ediyorum. Mali İşbirliği Protokolü çerçevesinde ülkemizde yapacağınız çalışmalarda temennim başarı olması ve bu Mali İşbirliği Protokolü sayesinde özellikle Kuzey Kıbrıs'ın kendi ayakları üzerinde durması bakımından ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin mali katkısı hayati önem arz ediyor. Bu bakımdan bu pandemi döneminde özellikle Türkiye'mizin sağlamış olduğu, sağlamakta olduğu destek ve sağlık alanındaki destekler ve yardımlar için Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, sizlere, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne ve <clears throat> devlet yetkililerine halkımız adına teşekkür ediyorum. Tabii şimdi E-Devlet projesi ile Kuzey Kıbrıs dijital çağı yakalayacağının geliştirilmesi projesiyle de ülkemizin ulaşım ağı standartlarına yakalamasında hizmet edecek projelerdir. Bu bakımdan mutluyuz. Özellikle Ekonomik Örgütler Platformu ile yapacağınız birebir görüşmeler ve bu örgütlere direkt temas etmeniz çok önemli buluyoruz.
Çok zor şartlar altında faaliyet gösteren, bir taraftan üretim yapan, bir taraftan istihdam özel sektörün birçok sorunu vardır. Bu özel sektörümüz destek ve yardıma muhtaçtır. Buna ihtiyaçları vardır. Bu çalışmalarınız esnasında direkt temas etmeniz verimli olacağına inanıyorum. Heyetinizin ve sizlerin ülkemizde yapacağı verimli olmasını ne de tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Yani bu.